Kunduzhan Mahallesi'nde kamulaştırılan binalar bir bir yıkılıyor. Belediye, Kunduzhan beşinci Sokak'la Madan Sokak arasında kamulaştırılan toplam on dokuz binanın yıkımını gerçekleştirdi. Son olarak kamulaştırılan iki binayı daha yıkan belediye ekipleri, yıkım çalışmalarının ardından Madan Sokak'la Azerbaycan Caddesi'ni birbirine bağlayacak. Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Yabat, Devane bölgesinde yeni yol ve yeşil alanlar oluşturmak amacıyla kamulaştırdıkları binaları yıktıklarını vurguladı. Yıkım işlemleri sonrası Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin asfalt çalışmalarına başlayacağını dile getiren Yabat, yıkımları yaptığımız bölgede on dört metre genişliğinde yeni bir yol açıp hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Yeni park ve yeşil alanlarıyla bölgeye nefes aldıracağız dedi. Yabat, Namazgah Parkı'nın yanına yapılması planlanan cami inşaatı için iki binanın yıkımının tamamlandığını ve kamulaştırılan iki binanın daha yıkımının ardından caminin inşaat çalışmalarının başlayacağını sözlerine ekledi.